Tekrardan merhaba canlarım, nasılsınız? Şimdi bu haftanın e, açılışına başlayacağım. Ama bu hafta eril dişil değil de şimdi yeni bir aşk istiyor musunuz? Yoksa eski aşklarla mı devam etmek istiyorsunuz? Ona bakmak istiyorum. Çünkü böyle bir enerji aldım dünden beri. Ee, onu bir bakmak istiyorum. Yenilere mi gitmek istiyorsunuz? Yeni aşklara mı? Yoksa eskilerle buluşup görüşmek mi istiyorsunuz? Bu enerjilere bakmak istiyorum bu hafta. Odaklanın bana. Ee, ne istiyorsanız çoğunluk ne çıkacak ben de bakmak istiyorum. Şurayı bir... Evet. Şimdi önce bir bakalım. Yeni aşk istiyor muyuz? Yeni e, birilerini hayatımızda istiyor muyuz? Ona bir bakalım öncelikle. Yeni bir aşk olsun istiyor muyuz? Yeni bir enerjiye hazır mıyız? Hazırsınız bence. Artık açılıma <laughs> gerek kalmadı. Direkt kart verdi. Evet, hazırız dediniz. Herkes hazır yeni bir şeye. Yeniliklere hazırsınız. Yeni bir aşka hazırsınız. Evet, hazırım dediniz ya, gerçekten hazırmışsınız. Çünkü diyorsunuz ki geçmişte çok yara aldım. Çok yoruldum. Yani aşırı derecede acılar çektim. Yüzüm, gözüm yara aldı. Kalbim yara aldı. Arkaya bakmak istemiyorum diyen bir enerjidesiniz arkadaşlar. Evet. Yeni bir başlangıç, yeni bir enerji, daha farklı, daha güzel, daha e, bereketli bir yıla girmek istiyorsunuz. Kendinizle de ilgili. Belki bu bir iş başlangıcı da olabilir bazılarınızda. Yani yeni bir iş ama bu iş bereketli ve kazançlı bir iş olacağını da söyleyebilirim size. Evet, diyorsunuz ki <clears throat> o kadar çok yoruldum ki, o kadar çok kafam meşgul oldu ki ne yapacağımı bilemedim. İkilemlerde çok kaldım. Kafamla, iç sesimle, kendimle o kadar çok çatışma yaptım ki acaba gideyim mi, kalayım mı diye iç sesimle aşırı derecede bir çatışma yaşadım diyorsunuz. Fakat zaten başında da söylemişti ya ilk şeyde yeni bir enerji istiyorum diye. Aslında bu günü kartların en olumlusudur. Bu gelince aslında açılıma devam edilmez ama ben yine de devam ettim sizler için. Çünkü neler yaşadığınızı, neden gitmek istediğinizi görmek istedim. Gerçekten yorulmuşsunuz. E, bu açılamada ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü iç sesinizle aşırı derecede çatışmışsınız. Kalmakla gitmek arasında kalmış olabilirsiniz. Acaba bir şans mı vereyim yoksa e, bir de kendinizi suçlamış olabilirsiniz burada. Acaba ben şöyle davransaydım da böyle mi olurdu, daha mı iyi olurdu diye kendi kendinizi suçlamış da olabilirsiniz. Kendinizi hiç suçlamayın. Aslında sizin hiçbir e, şeyiniz yok. Sizinle bir alakalı bir durum değil. Kendi suçluluğunuzdan çıkın. Çünkü Bakın bu sizsiniz. Gördünüz mü? Bu hem sizsiniz, siz yeni bir başlangıç istiyorsunuz. Çünkü hem e, sizin sezgileriniz de çok güçlü, biliyor musunuz? Her şeyi biliyorsunuz, her şeyin farkındasınız. Bu acıların, bu sıkıntıların bakın farkındasınız, gitmek istiyorsunuz. Kafanız bundan karışmış aslında sizin. Görüyor musunuz? Kafanız karışmış bundan dolayı gidip gitmemekle ilgili ama gitmelisiniz. Fakat bir şey söyleyeyim bir şey size. Siz gitmek istiyorsunuz ama karşı taraf siz gitmenizi istemiyor. Bakın sizi düşünüyor. Bu karşı taraf sizi düşünüyor. Sizi merak ediyor. Sizinle olmak isteyen bir enerji var karşınızda da. Siz kararınızı vermişsiniz. Yeni bir başlangıç, yeni bir hayat, yeni bir dönem istiyorsunuz. Fakat karşı taraf bunu istemiyor. Bakın sizi düşünüyor, sizi merak ediyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye merak içinde bir kişi var burada. Bir bakalım. Siz tamamen kararınızı vermişsiniz arkadaşlar. Yeni bir başlangıç istiyorsunuz. Ben bir de karşı tarafı sormak istiyorum. Bakalım e, sizi neden istiyor, neden bu ilişkiyi koparmak istemiyor? Ona bir soralım. Diyor ki bak, kartlar gerçekten çok senkronize geliyor. Diyor ki ben aslında diyor geçmişte senin kalbini çok kırdım. Çok yanlışlar yaptım. Ee, çok acılar da çektirdim. Biliyorum kalben, ruhen, belki fiziksel olarak da çok acılar çektiğinin farkındayım diyor. Sert davrandım, adaletli davranmadım, canını yaktım diyor. Bunu telafi etmek istiyorum. Yani belki de bir vicdan azabı çekiyor olabilir. Bu kişi vicdanıyla bu dönemde bir e, muhasebe yapıyor olabilir. Diyor ki artık adaletli davranmak istiyorum. Ben bu yanlışları yaptım, senin canını yaktım ama şimdi diyor sana adım atarak bunları telafi etmek istiyorum diyor. E, bakalım siz buna şans verecek misiniz? Bu telafi etmek istiyor. Siz de yeni bir şeylere, yeni başlangıçlara adım atıyorsunuz. Ama bunu da kabul edecek misiniz? Bir bakalım. Çünkü e, burada hem iç sesinizde çatışıyordunuz. Bir tarafınız onu istiyordu, bir tarafınız yeni başlangıçtı. Ama yeni başlangıçlar daha ağır basıyordu, daha güçlü geliyordu. İç sesinizle çatışıyordunuz. Ee, acaba olur mu diye, bir şansımız olur mu diye düşünüyordunuz aslında. Bir bakalım siz ona şans verecek misiniz? O istiyor ama verebilirsiniz. Bakın onu da istiyorsunuz. Yeni başlangıç da istiyorsunuz. Bakın e, bunlar bir araya geldiğinde bu ikisi de çok büyük enerjisi olan kartlardır. Birisi e, bütün olumsuzlukları siler atar, hayatınızı tertemiz bir sayfa açar. Biri de büyük bir şans kapısıdır. O zaman şöyle diyelim, belki de hmm, şöyle bir şey olabilir. Bu kişi pişman olmuş ya, canınızı yaktım diyor ya, acı çektirdim, bunu telafi etmek istiyorum, artık adaletli bir ilişki yaşamak istiyorum dedi ya. Belki de bu kişiyle bir araya gelip konuşup bunu anlaşacaksınız. Yeni bir sayfayı bununla da açabilirsiniz. Bakın bu kişi çok pişman, e, ya, Adaletsizlik ettiğinde farkında. Bakın üç tane büyük kartlar geldi. Bunlar e, ana kartlardır. Yani büyük büyük olayları anlatır bize. Ve siz burada büyük büyük şeyler yaşayacaksınız. Büyük büyük yüzleşmeler de olabilir bu. Veya büyük de bir e, yeniden bir başlangıç da olabilir. Siz bu iç sesinizi bu e, buluşmada, hani kafanızda çatışıyordunuz ya, bu buluşmada bunu netleştireceksiniz işte. Devam mı, tamam mı diye şey yapacaksınız. Burayı netleştireceksiniz. Bakalım netleştirdiniz. Peki bu kişiyle devam ederseniz nasıl gider? Ona bakalım. Bu kişiyle devam ederseniz evet çok güzel, her şey güzel geldi. Büyük büyük e, olaylara imza atacaksınız, durumlara imza atacaksınız. Güzel başlangıçlar olacak. Ama peki bu daha sonra nasıl gider, nasıl ilerler? Bir bakalım. Nasıl ilerler dediğimde ilk baştan evet çok güzel şeyler verdi ama daha sonra bakın bu iç sesiniz boşuna çıkmadı burada. İç sesinize çatışmalar boşuna gelmedi buraya. Evet sizi ikileme sokacak durumlar olacak. Fakat en baştan gayet güzel olacak. Anlaşacaksınız. Belki de o anda heyecan, özlemle birbirinize sözler verebilirsiniz. Ama daha sonra diyor, diyor ki böyle bir ikilemde kalacağınız şeyler olacak. Yani kafanızı karıştıracak durumlar olabilir. Burada diyor dikkat etmeniz gerekiyor. Acele karar vermeyin dedi bakın burada. Acele karar vermeyin. Düşünün. Hatta hmm, karşınızdaki kişi evet ilk baştan çok samimi olabilir. Gerçekten ciddi gelebilir. Ama diyor daha sonra diyor e, bu davranışı eskiye dönebilir. Yani eski davranışlarına dönebilir diyor burada. Burada bir yanılabilirsiniz, dikkat edin. Yani eski kişilere şans verdiğinizde bir yanılmanız olabilir. Bir ikileme düşmeniz olabilir. Eski hataları, eski e, durumları tekrar yaşama durumunuz olabilir arkadaşlar. Burası biraz öyle verdim. Ben burada <clears throat> yeni başlangıçları çok daha güzel gördüm. Çok bereketli, çok şanslı gördüm. Fakat burayla da bir anlaşma var. Eski aşklarla da bir anlaşma var. İlk baştan çok güzel gidecek ama sonra ya da iki ay sonrasında burada bir e, ikilemleriniz olabilir yine de. Bakalım peki bu ikilemleri, e, önünüze çıkan ikilemleri atlatabilir misiniz? Bunlar sonuçlanabilir mi? Törpülenebilir mi? Neden olmasın diyor. Aslında siz bir araya şey için geleceksiniz diyor. Bir konuşmak için diyor. İçinizdekileri dökmek için, birbirinize içinize dökmek istediğiniz durumlar var. Bir şeyler birikmiş içinizde. Bunları birbirinize dökmek için diye bir araya geleceksiniz aslında. Çünkü karşı tarafta gerçekten sizinle buluşmak istiyor, görüşmek istiyor. Sizi de özlemiş. Özlem var, takip var ve e, gözlem de var burada. Bu kişi sizi gözetliyor arkadaşlar etrafınızda. <clears throat> Sesimde de bir sıkıntı var. Biraz böyle e, şey olabilir, kusura bakmayın. Bir bakalım.
Evet, siz buluşacaksınız arkadaşlar. Aniden böyle bir haber alabilirsiniz. sekiz gün içerisinde, bakın sekiz gün içerisinde ya da sekiz bir e, tarihlerde olabilir. Bir haber, bir iletişim size geliyor bununla ilgili. Sonuca bir bakalım. Tekrar sonucu verdi bize ama neler olacağına dair siz sonuçta bir araya gelmenizin bir sebebi varmış. Bu da içinizde kalan bütün yarım şeyleri, birbirinize söyleyemediğiniz şeyleri söylemek için dedi. Yine de bir son bir kart almak istiyorum. Bu kartta bakalım son olarak ne verecek? Bir aslında bu son kartı şöyle almak istiyorum. Bir size bir kart, bir de ona onun enerjisine bir kart çekmek istiyorum. Ee, bayağı bir dolusunuz bence konuşmak için. Ee, heyecanlısınız da bu arada. Bunu da söyleyeyim. İki taraf bir araya gelmek için bir heyecan var aranızda. Yani birbirinizi görmek için heyecanlanıyorsunuz. Bir bakalım, bu sizsiniz. Bu da karşı taraf olsun. Bakalım sonuç olarak bize bu iki kart ne verecek? Evet, siz karar almak, aşık olmak, bu ilişkiyle ilgili bir karar, bir ciddiyet istiyorsunuz. Kesinlikle diyorsunuz ciddi bir e, karar olsun. Bu ilişkiyi ya ileriye götürelim ya da kapatalım diyeceksiniz. Karar enerjisindesiniz, aşıksınız da aynı zamanda da seviyorsunuz. Ay, o da seviyor. O da seviyor. O da bir teklifle size gelecek. Belki de birlikte böyle bir karar alacaksınız, biliyor musunuz? Ortak enerjiniz bu. Bakın, bir bu karar almaktır ilişkide. Bu da bir tekliftir. Bu kişi size bir teklifle gelebilir. Burayı iyi değerlendirin arkadaşlar. Yani hmm, yeni başlangıç çok güzel. Bu da çok güzel olacak. Eski sevgilinizle buluşmak. Fakat burada ikilemleriniz olacak. Aynı şeyleri yaşar mıyım? İç sesinizle bir çatışacaksınız. Tekrar tekrar başa dönmek istemeyebilirsiniz. Burada diyor kararı verirken hem duygularınızı hem mantığınızı koymak zorundasınız arkadaşlar. Evet, ben bunu gördüm burada. Bak, yeni evet istiyorsunuz aslında. Bir kart daha çekeyim size. Evet. Güç elinizde arkadaşlar. Bakın, yeniye de gitseniz, eskiye de gitseniz artık siz güçleneceksiniz. Kendi gücünüzü elinize almışsınız. Kendi işiniz ya da aşk olarak da olabilir bu. Birlikte gerçekten de güçlenebilirsiniz. Ya da kendi alanınızda güçlenebilirsiniz. Her koşulda da sizi iki tarafta da bir güç bekliyor aslında. Bakın kolaylıkla da geçecek hayatınızda bu güç enerjisi. Kiminiz için bu bir iş başlangıcı da olabilir. Bir işte güçlenme olabilir. Yeni bir iş kurmuştur. Geleceği çok güçlüdür. Çok verimli de olabilir. İlişkide de aynı şekilde sonsuz bir ilişkiyi verir. Sonsuz bir beraberliği verir ve mutluluğu verir. Bir gücü verir birlikte.
Evet, açılım bu kadardı. Ee, aslında her iki tarafında açılımı bence çok güzel geldi. Hem yeninin de enerjisi güzel geldi. Eski sevgilinin de enerjisi güzel geldi. Ben bu kadar da beklemiyordum. Fakat eskilerde biraz ikilemde olacaksınız. Kafanız karışacak. Bunu da iki ay içerisinde belirleyeceksiniz. İki ay süre içerisinde, belki bu Şubat ayında olabilir. Bu kararı Şubat ayında verebilirsiniz. Ee, iki ay içerisinde. Kafa karışıklığınız o zaman netleşecek. Zaten ben size bir Şubat ayını vermiştim biliyor musunuz? Şubat ayına kadar sevgili bırakmayın, yeni bir şeye başlamayın demiştim. Burada da bunu verdi, doğruladım. Ben bir tane daha içimden böyle bir kart çekmek geliyor ama neden bilmiyorum. Bir şey beni böyle dürtüyor. Diyor ki bir tane daha kart çek, kapat diyor. Evet. Çekmeseydim. Dikkat edin demek geldi içimden. Yani bu hani ikilemde kalacaksınız ya, kafa karışıklığınız vardı ya. Belki yalanlar olabilir ya da bir takım yalanlar söylemek isteyebilir size. Buna kanmamış, kanmayacaksınız. Yani bunu fark et, fark edebilirsiniz bakın. Dikkat edin diyor, yani aldanmadığınızdan, kanmadığınızdan, size yalan söylenmediğinizden emin olun diyor bu ikinci bir eski sevgiliye fırsat, şans verdiğiniz zaman diyor. Böyle. Dilim çok dolaştı. Ee, Birileriniz kendini ifade edemiyor ya da eril enerjiler kendilerini ifade etmekte çok zorlanıyorlar. Böyle bir enerji alıyorum şu anda, gelen enerji bu. Ee, Erillerde bir şöyle, neden kendilerini ifade edemiyorlar biliyor musunuz? Çok yalan söyledikleri için, doğruları söylemedikleri için veya doğruları eksik anlattıkları için. Burada bir kendilerini ifade edemiyorlar. Bu yüzden de yalana başvuruyorlar arkadaşlar. Ben buradaki enerjiyi bu şekilde yorumladım. Burayı alın, kabul edin. En doğrusu sizin için en hayırlısı neyse o olsun. Biliyorum siz hem kalbinizle hem mantığınızla karar vereceğinizi biliyorum. Hmm, duygular yok olmaz ama yer değiştirebilir. Belki çok daha güzeli olur. Belki dön- değişip dönüşüp çok daha birlikte mutluluğa gidebilirsiniz. Şifa olsun. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum.